Değerli konuğum da stüdyoda bizlerle birlikte. Hemen kendisini tanıtmak isterim sizlere. Uluslararası Ticari Eşleştirme Platformu Genel Başkanı Sayın Sami BEKTAŞ İş Dünyası'nda konuğumuz. Sami Bey, hoş geldiniz öncelikle, ayaklarınıza sağlık.
Hoş bulduk Gözde Hanım. Çok teşekkür ediyorum.
İyi bir yayın olsun diliyorum ki.
Amin diyorum ben de.
<laughs> Şimdi programdan önce de sizinle sohbet etme şansımız oldu başlıklarla ilgili. Bir kere ilk olarak küresel ticaret sistemi yeniden şekilleniyor desek yanlış olmaz sanırım ama derneğiniz özelinde elbette ki konuşacağız bugün. Hem ulusal hem uluslararası ticaretin gelişmesi adına neler yapıldığını, hangi adımların atıldığını sizden dinlemek isteriz. Bu tüm dünyada değişen, gelişen süreci de siz platform olarak nasıl okuyorsunuz, değerlendiriyorsunuz? Size bırakayım sözü.
Peki. Gözde Hanım, çok teşekkür ediyorum. Ben Bloomberg ekranlarında bizleri izleyen Bloomberg izleyicilerine teşekkür ediyorum. En kalbi selam, sevgi ve şükranlarımı sunuyorum. Adı üzerinde UTEP Uluslararası Ticari Eşleştirme Platformu. Biz daha çok bir dernek olmamıza rağmen platform olarak bilinen bir yapıyız. Adı üzerinde uluslararası bir kuruluşuz. Bu anlamda bizim iki ayağımız var. Bir ulusal ayağımız. Ulusal ayağımızda ne yaparız? Ulusal ayağımızda 3,5 yıllık kuruluş sürecimizin içerisinde 600 adet ticari eşleştirme toplantısı gerçekleştirmişiz. Yani 3,5 yılda 600 tane toplantı dediğinizde ortalama 2 günde bir toplantı gerçekleştirmiş oluyorsunuz. Kimlerle bu toplantıları yapıyoruz? Şu ana kadar bu 600 toplantıda 17.500'ün üzerinde iş adamını ve iş kadınını ağırlamış, onları birbirleriyle tanıştırmış, onların iletişim bilgilerini birbirlerine ulaştırmış ve onların birbirleriyle ticaret yapmasına vesile olmuşuz. Zannediyorum 3,5-4 milyar TL civarında ticaretin gelişmesine vesile olmuş bir kuruluşun genel başkanı sıfatıyla burada bulunuyorum. Bundan gerçekten onur duyuyorum. Bir de bizim her 100 toplantıda bir tüm üyelerimizi davet ettiğimiz ticari eşleştirme toplantılarının finalini gerçekleştiririz. Bunun bir tanesini de 18'inde geçtiğimiz cumartesi günü Ankara Gölbaşı tesislerinde gerçekleştirdik. Orada katılan üyelerimizin bir çırpıda 163 milyon TL'lik ticaret yapmasına biz vesile olduk. Bu bizim iftihar tablomuz, bu bizim ulusal ayağımız. Programın süresi bitmez. Daha bunu
<laughs> Bir de uluslararası ayağını anlatacaksınız.
Tabii esas uluslararası ayağı çok önemli.
Elbette.
Çünkü biz uluslararası ticari eşleştirme platformu olmamız nedeniyle biz devlette yük olan değil, devletten yük alan bir anlayış ve bir felsefenin ürünü bir ülkeyiz ve bu ülkenin muasır medeniyet seviyesine çıkması meselesi bizim derdimiz.
Onun içindir ki gece demeden, gündüz demeden iş dünyasının yaralarına merhem olmayı, bu insanların üretmelerine sağlamayı, vesile olmayı, bunların ihracat yapmalarına vesile olmayı ve ihracatla ithalat arasındaki cari dengenin sağlanması noktasında tabiri caizse lokomotif bir güç gibi çalışıyoruz. Bu anlamda uluslararası ayağımızda gerçekten şöyle bir hedefimiz var. Güneşin doğup battığı her yerde olmak gibi bir ilkemiz var. Bu düşünceden hareketle şu anda Amerika Birleşik Devletleri'nde 15 tane eyalette şubesi olan bir kuruluşuz. Bu tarafı çok önemli. Şimdi Türkiye Cumhuriyeti Devleti ile Amerika Birleşik Devletleri'nin ticari görüşmeleri sürecinde 100 milyar dolarlık bir ticaret hedefi var ve orası Türkiye için hem siyasi anlamda hem de gümrük vergileri anlamında bize bir alan açıyor, bir imkan açıyor. Ayrıca da yatırımlar noktasında çok ciddi fırsatlar sunuyor. Bu anlamda bu siyasi atmosferi iş dünyasının pozitif değerlendirmesi noktasında oradaki şubelerimiz vasıtasıyla biz bunu ticarete döndürmeyi, yani Amerika Birleşik Devletleri Türkiye arasında UTEP olarak bir köprü vazifesi görmek gibi bir hedefimiz var. Biz UTEP Uluslararası Ticaret Eşleştirme Platformu olarak bir de iştirak şirketlerimiz var. Bu iştirak şirketlerimizden bir tanesi de Lonca Dış Ticaret şirketimiz. Yani nedir o iştirak demek? Biz %10 bu şirketin UTEP olarak ortağıyız ve yatırımcısıyız. Bunun başında profesyonel arkadaşlarımız var ve bizim üretici firmalarımızın, UTEP üyesi olsun ya da olmasın fark etmez, firmalarımızın Amerika Birleşik Devletleri'ndeki var olan tüm pazar yerlerinde ürünlerin pazarlanması, satışının organize edilmesi, finanslarının buraya döndürülmesi, şirketlerinin kurulması, elleme hizmetleri de dahil olmak üzere her türlü hizmeti vermek suretiyle üyelerimizin ve Türk üreticilerinin, Türkiye üreticilerinin Amerika Birleşik Devletleri'ndeki pazarlarda var olması mücadelesini ayrıca veriyoruz. Bunun yanı sıra Londra temsilciliğimiz var, aynı amaçla çalışır. Avusturya temsilciliğimiz var, aynı amaçla çalışır. Kuveyt temsilciliğimiz var, aynı amaçla çalışır. Şu anda Suriye ile ilgili arkadaşlarımız çalışma yapıyorlar. Yakında Suriye temsilciliğimiz inşallah faaliyete geçecek. Almanya'da 2 tane eyalette temsilciliğimiz var. Dolayısıyla biz UTEP Uluslararası Ticaret Platformu olarak bu anlamda dünya kazan biz kepçe dolaşmak suretiyle üretici firmalarımızın ürünlerinin o pazarlarda satılmasını sağlamak suretiyle bu ülkenin cari dengesini sağlamak gibi bir derdimiz var, mücadelemiz var. Biz bu ülkenin en önemli dert ve en önemli belalarından bir tanesinin cari açık belası olduğunu düşünüyoruz. Bu devlet eğer aldığıyla sattığını dengelerse turizm gelirleri, müteahhitlik gelirleri gibi gibi gelirleri de artı yazarız. O zaman gelirin tabana yayılmasıyla beraber bir refah olur. Aşağıdan yukarı refah olur ve başarı olur. Dolayısıyla biz UTEP olarak şimdilik bu kadar da isterseniz <laughs> faaliyetimi geçelim. Yoksa ben 45 dakika, bir saat UTEP faaliyeti anlatırım yani.
Fark ettim Sami Bey. Ben o potansiyeli fark ettim.
<laughs> Eyvallah.
Müsaade ederseniz ben küçücük bir araya gireyim.
Tabii buyurun.
Sözü yine size vereceğim sonrasında.
Tabii teşekkür ediyorum.
Şimdi hem ulusalda hem uluslararası arenada birçok iş insanını dinlediğinizi o toplantılarda biraz önce ifade ettiniz. Burada hem yaşanan sorunları, problemleri, onların dertlerine kulak veriyorsunuz hem de beklentiler de aslında bir taraftan o toplantılarda şekilleniyordur diye düşünüyorum. İşte bu paralelde tüm o bilgi birikimi ve donanımla birlikte 2026'ya dair beklentilerinizi sormak isterim. Hem ticaret alanında hem de sizin platformunuz özelinde nasıl hedefler, nasıl stratejik işbirlikleri var mesela masada dediniz ya iki günde bir toplantı diye. 2026 için hedef ne?
Şimdi Gözde Hanım, ben bu ülkenin geleceğinden hiçbir zaman tereddüt etmedim. Ben bu ülkenin önümüzdeki 10 yıl içerisinde ilk 13 ekonomi arasına gireceğine de gerçekten çok ciddi manada inanıyorum. Ya şimdi şu anda piyasalara, sokağa inseniz, iş adamlarını birebir de dinleseniz, gerçekten bir dokunsanız bin ah işitirsiniz. Evet, hakikaten haksız da değiller. Evet, haksız da değiller. Doğru serzenişte sıkıntıda bulunuyorlar. Ama dünya öyle gitmiyor. Değişen biraz önce sözünüzün başında dediğiniz gibi ticaret yön değiştiriyor. Ticaret istikamet değiştiriyor ve bu istikamet sürecinde yeni sürece adapte olabilenler, yani devletimizin göstermiş olduğu hedefler doğrultusunda ilerleyebilenler ayakta kalacaklar. Bu sürece adapte olamayanlar ister istemez dökülecek. Şu anda bir arınma süreci yaşıyor Türkiye. Ekonomik anlamda evet gerçekten bir sıkıntılı süreç var. Doğru. Ancak şöyle bir gerçek de var. Türkiye'nin ekonomisi %5 büyüyor, 5'e yakın büyüyor. Artı Türkiye'nin ihracatı artmaya devam ediyor. Ancak buna rağmen yer değiştiren sektörler var, gerileyen sektörler var, iyi gitmeyen sektörler var. Onun da spesifik neden ve sebepleri var. Onları da şahsen ben biliyorum ancak programımızın zamanı bunları konuşmaya yetmez diye düşünüyorum. Ancak dediğim gibi Türkiye savunma sanayinde Bunu gerçekten ben çok önemsiyorum. Çok konuşuyoruz ama savunma sanayi meselesi gerçekten memleket meselesi ve çok önemli. Şu anda %80'lere gelmiş bir savunma sanayi, yerli savunma sanayi noktasında bu bizim birincisi cari açığımızı kapatmak ve ihracat girdilerimizi arttırmak. İkincisi Türkiye'nin her platformda da her zaman güvenilen ve güven duyulan bir ülke olmasını sağlıyor ve bu anlamda da önemsiyorum ben.
Şimdi söylediğiniz gibi çok fazla başlık var aslında sizinle masaya yatırabileceğimiz ama programımızın süresi kısıtlı. O yüzden son olarak ben sizinle bu de tarım, hayvancılık, gıda sanayine aslında parantez açmak isterim. O alandaki hem potansiyelimizi hem yatırım eğilimlerimizi ülke olarak değerlendirmenizi bir rica edeceğim sizden. Hem üretim hem de ihracat potansiyeli açısından aslında Sami Bey. Nasıl bir tablo var?
Şimdi hanımefendiciğim, 2024 yılında Türkiye Cumhuriyeti Devleti şu grafiklerde de görüldüğü gibi 36 milyar dolar tarım alanında ihracat gerçekleştirmiş. Dolayısıyla ilk 7-8 sektörden bir tanesi olmuş. Bu akıllı tarım, işlenmiş gıda, soğuk zincir, hayvancılık ürünleri gibi gibi devam ediyor, gidiyor. Şimdi tarım ve hayvancılık sektörünü ben her katıldığım programda bunu bu şekilde dile getiriyorum. Savunma sanayi ile eşdeğerde bir sektördür. Yani biz savunma sanayini nasıl stratejik bir sektör olarak görüyor isek, tarım ve hayvancılık sektörümüzü de o şekilde değerlendirmemiz lazım. Netice itibariyle bu teknolojileri, bilişimi, uçakları, uçak motorlarını, yazılım sistemlerini geliştirenlerin tamamı insan ve bu insanların yemeye, içmeye ihtiyacı var. Şimdi şöyle bir laf var. Çok hoşuma gider o lafta. Bir gün altını ve gümüşü olanlar buğdayı olanlara muhtaç olacaklar. Yani hep böyle sloganik manada söylediğim üretim, üretim, üretim. Şimdi ben kendi şirketim olarak da tarım sektöründe bu korona sürecinde stratejik sektörler arasında 5 tane sektör arasında bir tanesini ve tarım ve hayvancılık sektörü olarak görmüştüm. O zamana kadar bizim tarımla alakalı hiçbir düşüncemiz falan yoktu. O zaman gördük ki bu tarım ve hayvancılık sektörü stratejik ve gelecekte üretenler ayakta kalacaklar. Bu düşünceden hareketle biz topraksız tarım ve domates üretim işine girdik.
Burayı detaylandırmak için sizden başka...
Son bir cümlem efendim, UTEP Uluslararası Ticaret Eşleştirme Platform olarak.
Evet.
Çok doluyuz, çok donanımlıyız ve gerçekten bu ülkenin dertlisiyiz.
Dolayısıyla bize daha geniş zamanlar verirseniz eğer biz size gerçekten ve Türk milletine çok ciddi önermelerde bulunabiliriz. Türkiye'nin iktisadi alandaki her sorunuyla, her problemiyle alakalı bizim mutlaka bir çözüm önerimiz var. Burada kapatmadan evvel şunu beyan etmek istiyorum.
Bir cümle alayım Sami Bey.
Bir cümle. Bir, zeytinyağı konusu. İspanyollar yılda 200 milyar dolarlık zeytinyağı ihracatı yapıyorlar. Bizim tarımımız, bizim coğrafyamız, bizim iklimimiz, bizim arazilerimiz buna çok uygun.
Çok teşekkür ediyorum.
Yapabiliriz. İki, safran üretimi. Türkiye safran üretiminde bir standart yakalasa, şu anda Türkiye'de neredeyse safran çiçeği üretilmiyor.
Çok teşekkür ediyorum Sami Bey. Şu anda kapatmak zorundayım.
Peki, ben teşekkür ediyorum.
Bir dahaki programda bunu konuşuruz.
Peki Gözde Hanım, ben teşekkür ediyorum.
Noktalıyoruz. Bu sohbetle birlikte bugünlük iş dünyasını yarın saatler 14.45 gösterdiğinde Bloomberg HT ekranlarında yeniden görüşmek üzere. Hoşçakalın.